Efendimiz'e öyle kıymet verirdi ki, Efendimiz'e öyle değer verirdi ki, sofraya oturduklarında Efendimiz elini sofraya yemeğe uzatmadan kendi evlatlarını o yemeğe uzattırmazdı. Birisi sorduğunda da bu benim evladım derdi. Kendi evladı gibi severdi. Hatta Ebu Talib'in hanımı Fatıma Valide, o iman etti bakın. Bakın ona ne oldu biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatıma Valide vefat ettiğinde annelerimin bir tanesi dediği Fatıma Valide. Bakın amcasının hanımı, yengesi. Ama ne dedi biliyor musunuz? O dedi benim annemdir. Annem gibidir. O vefat ettiğinde Efendimiz onun kabrine girdi. Orada yattı biraz. Kabirde bakın. Ondan sonra kendi cübbesini çıkarttı, oraya serdi. Fatıma annemize getirdi, oraya yatırdı. Dediler ki ona niçin böyle yaptın? Kabir soğuktur. Bakın kabir soğuktur. Hepimiz gireceğiz o kabre. O kabre girmeyecek hiç kimse yok. Rabbim iman selameti versin. Onun için oraya çok iyi hazırlık yapmamız lazım. Sonra dediler ki ya Resulallah, biz seni daha önce böyle bir hareketini görmedik. O dedi kabir benim peygamberlik nurumu bilir, ona zulmetmez dedi. Çünkü o benim annemdir dedi. Bakın niye? O bana annelik yaptı çünkü. Yengesi ona çok bakmıştı. Sonra Efendimiz kendi elleriyle onu kabre koydu, üstünü kapattı. Yengesine iman nasip oldu. Ama amcası Ebu Talib'e dedi ki ey amcacığım ne olursun bir kere dedi ya, bir kere kelime-i şehadet getir. Ben dedi sana şefaat edeyim amca, ne olursun. Dedi ki oğlum biliyorum sen gerçekten hak peygambersin. Ama şimdi bu müşrikler der ki bak gördün mü Muhammed'in amcası koca Ebu Talip ölüm anında korktu, Muhammed'in Rabbine iman etti derler dedi. Bakın iman nasip olmayacak ya. Ondan sonra iman edemedi. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası vefat etti. Onu kendi elleriyle yıkadı biliyor musunuz? Ebu Talib'i Peygamberimiz kendi elleriyle yıkadı. Fakat Allah Celle Celaluhu ayaklarının altını yıkamayı unutturdu ona. Bütün peygamberinin elinin sıvazladığı yeri cehennem yakar mı? Bütün vücudunun her yerine Efendimiz ne yaptı? Elleriyle sıvazladı, onu yıkadı. Fakat Allah Celle Celaluhu ayaklarının altını yıkamayı unutturdu. Onun için kıymetli dostlar bakın Rabbim hepimize iman selameti versin. İman yoksa bu işin başka türlü bir çıkış yolu yok. Cennetin tek anahtarı var. Nedir teyzem? İman. İman olmadan cennete giriş yok.